Arkadaşlar hepinize merhaba. Evet, şimdi yurt dışındayız. Bulgaristan'dayız. Evet, Bulgaristan'da arabamızı nasıl şarj edeceğiz ve şarj hızı nasıl? Bunları size anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi Bulgaristan'ın e, Kırcaali şehrindeyiz. Kırcaali'ye güneyden Yunanistan tarafından girişteyiz. Hemen girişe zaten şehir merkezinde bir iki kilometre var burada. Burada bu şekilde bir tesis var. Otel, restoran, işte mobilyacı falan var buralarda. Şimdi ben buraya gelmeden önce e, bir tane istasyon öğrendim. Bulgaristan'da herhalde işletim yapıyor. Fines Charging adında. Bakın bu şekilde bir şarj istasyonu mevcut. E, bu uygulamayı telefonuma bu uygulamayı telefonuma yükledim. Daha sonra kredi kartımı tanımladım. Kredi kartımdan öncelikle bir otuz leva gibi bir ücreti kesiyor. Yani otuz leva kartın içinde, uygulamanın içinde bulunuyor. Ve ilk şarj ettiğimizde bu otuz levayı ücretten kesiyor. E, bu şekilde şarj işlemimizi yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, cihaz bakın görmüş olduğunuz gibi yüz elli kilowattlık bir hıza sahip ve cihazı ilk çalıştırdığımda da şu şekilde bakın direkt olarak yüz elli kilowattlık bir hızla başladı. Yani e, bizim ülkemizde şarja başladığımızda genellikle düşük hızlarla başlıyordu veya yüz elli kilowattı tam anlamıyla vermiyordu. Ama burada bakın şarja başladığım andan itibaren sürekli yüz kırk dokuz kilowattlık bir hızla aracım şarj oluyor. yüzde yirmide başladım ben ve büyük ihtimalle çok kısa bir sürede yüzde sekseni bulacak. Bakalım şarj işlemimiz nasıl gidecek. Ara ara yine çekimlere devam edeceğim. Hızından bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şarjımız devam ediyor. Ancak birazdan kapatacağım. yüzde seksen altıya geldi. Hızımız da düştü elli dört kilovata. Genel olarak yüzde seksene gelene kadar yüksek hızda şarj etmeye devam etti. Evet, birazdan görmüş olduğunuz gibi şarj işlemimi sonlandırıyorum. Evet, şarjımızı bitirdik.
Satmak isterdim.
Daha büyük ama.